Türkiye Uzay Ajansı arkadaşlar kadrolu G sınıfı memur alacağını duyurdu. Memurluk için başvurularda K P S S yetmiş ve üzeri olma şartı var öncelikle arkadaşlar. iki bin yirmi iki K P S S puanınızın en az yetmiş ve üzeri olması gerekiyor. Ve birçok alanda mekatronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, kimya mühendisliği, fizik mühendisliği, birçok alanda, elektrik, elektronik mühendisliği, birçok harita mühendisliği alanlarında birçok alanda alım var. Müracaatlar kariyer kapısı üzerinden yapılacak. altı Şubat son müracaat tarihi online olacak. Ben yorumlara ve açıklamalara linki atacağım. Buradan duyurudaki detayları inceleyerek şartlarınıza tutuyor ise müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar.